Ayna. Hayal dünyasının gizeminde saklı heyecanlarım. Baktığım aynada saklı bütün pervasız hayatım. Ne çok beğendim ben bu kızı. Ne çok beğendim. Yere göğe koyamadılar sahte gülümsemelerle. Al dediler, al. Bak kendine, hayat bunun içinde. Küçük bir kızken ayna tutturmuşlar elime. Saçlarımın kıvrımlarında yaşam dalgalanmış. Ela gözlerimde bulutlanmış dudağımın kıvrımları. Daha, daha çocukken sırda mühürlenmiş hazlarım. Zümrüt anka kuşu olup görmezden geldim depremleri. Kaf dağlarında rüzgarlarla yarışıp saçlarımı savurdum. Saçımın her bir telinde ilmek ilmek hayatı dokudum. Depremler vurdu yüzüme, kor alevlerde yandı yanağım.
Harmanım ben, harmanım, kırk satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım, eyletmen benim, söyletmen benim, ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Bir kapı açıldı, binlerce ben beni kucakladı. Ne çok ben vardı kristal aynamda gülen, ağlayan. Saçlarımın her bir telinde okşadım cananları. Her bir, her bir kirpiğim ok oldu, savurdu yok etti hüsranları. Bakışlar, bakışlar flulaştı, donuklaştı, anka kuşu soluksuz kaldı. Soluksuz kaldı anka kuşu, aynadaki unutulmaz sırlarında.
Ve, ve ayna kaldı bir köşede, bir başına öylece kala kaldı. Neler yaşadı kimse bilmedi depremlerde çatlamış sırlarında. Kimse bilmedi aynadaki yaşanmış hazin isyanları. Kimse duymadı sesini, hüsranını, umutsuz feryadında. Ve, ve ayna yalnız çatladı unutulmuşluğunda. Ve ayna yalnız çatladı unutulmuşluğunda, unutulmuşluğunda.
Yüzümde hep çizgiler, içimde hep ezgiler. Uçup gitti seneler, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.